Herkese merhaba. Evet, atkımız burada arkadaşlar. Eldivenimiz burada. Bunu canlı yayında yapmıştık. İşte şimdi videoda yaptığımız şapkamız da bu. Şapkayı bu hale getirdim. Bu hali daha güzel duruyor. Yani içine yarısını neredeyse katlamış oldum. Daha ince olmasını isterseniz şu sıra kadar yapıp, yani 2, 4, 6, 8, niye ikili saydım ki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sıra var. 11'de içinde 22 toplamda. Bu kısmı videoda detaylı olarak anlatacağım nasıl daralttığımızı. En son bitişi bu şekilde oluyor. Şapka böyle daha güzel oldu. Böyle de deneyebiliriz. Düz de kullanabiliriz. Ucunu da katlayabiliriz. Tamamen zevkinize göre. Atkı ile eldivenin videosunu canlı yayında paylaştım. Bu videoda şapkanın bitimiyle ilgili aslında bir video paylaşılmış oldu. Şimdi geçelim bakalım detaylarına, şapkamızı nasıl yapmışız. Bu arada şapkayı beğendiniz mi? Farklı rengi gelsin isterseniz sizden yorumlarınızı bekliyorum. Sormak istediğiniz şeyleri de yine aynı şekilde yorumlarda sorabilirsiniz. Bu takımın adına vintage takım diyoruz. Evet, şapkayla atkıyı, eldiveni uyumlu buldunuz mu? Birbirini tamamladı mı? Sormak istediğiniz şeyleri de dediğim gibi yorumlarda yazabilirsiniz. Ben şapkaya bayıldım. Hatta şu üst kısmından komple bir şapka yapmayı düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Öyle bir şapka deneyelim mi? Şeye benzedim. Cami şapkası değil, ne derler? Namaz şapkası mı derler? Tam adını <laughs> söyleyemedim, yanlış bir şey de ifade etmeyeyim. Ben onlara daha çok benzettim. Hepsi farklı bir tarzda mı olmuş yoksa birbirini tamamlamış mı? Bunları siz karar vereceksiniz. Hadi başlayalım. Herkese merhaba. Videolarda görmüştünüz, şöyle vintage eldiven yapmıştık. Eldivenin sonrasında da atkımızı yaptık. Atkımız da bu şekilde. Uçlarına yine aynı modeli yaptık. Şimdi bunları yaptıktan sonra şu tek parçamızı şapkaya dönüştüreceğiz. Şapkaya bu parça <laughs> nasıl dönüşecek birlikte deneyeceğiz. Önce şu kısmın düz bir parça ördük zaten. Santimle hesaplayabilirsiniz. Ben ölçü alarak hesapladım. Yani ipi kendi kafamın etrafında ölçerek hesapladım. Şimdi bu düz parçayı bu şekilde ördükten sonra şuralarını bir birleştirelim. Sonrasında bu kısım açık kalacak zaten. Şu kısmını da şöyle büzerek şapkanın üst kısmının oluşmasını sağlayacağız.
Evet, bu kısmı yaptık. Bu kısım içeride kalacak zaten. Evet, şimdi şu kısmı birleştirelim. Örgü nasıl yapıldığı ile ilgili canlı yayında videoları paylaştım. Oradan da bakabilirsiniz. Ama işte eldivenin, atkının ya da şapkanın detaylı bir videosunu isterseniz bana yorumlarda yazın. Devam eden günlerde de size nasıl yapıldığı ile ilgili bir video paylaşabilirim. Evet, şimdi bu kısmı da birleştirdim. Şu kısım şu şekilde tamamladık. Şu ipleri en son çıkarırız. Şimdi bu kısmı da üst tarafı olacağı için şu şekilde büzüştürmemiz gerekiyor. Onu nasıl yapacağım? Bu kısmı komple zaten ikili trabzan olarak yapmıştık. Birine batacağım, birini boş bırakacağım. Birine batacağım, bir boş bırakacağım. Daralana kadar bu şekilde devam edeceğim. Bunu boş bıraktım, yanındakine battım. Bunu boş bıraktım, yanındakine battım. En sonda kapamasını yapacağım. Bunu boş bıraktım, yanındakine battım. Bunu boş bıraktım, yanındakine battım. Bu şekilde tamamlayalım. Ucu yani bir 10 sıra falan olabilir ya da 5 sıra. En son karar verdiğimde size söyleyeceğim. Bu şekilde bu kısmı kapatarak örgümüze devam edelim bir küçülene kadar.
Evet, ilk sıramızı tamamladık. Şimdi yine bir boş bırakıp yanındakine batarak devam ediyoruz. Evet, şu kadar bir sıra kaldı. Artık kapatıyoruz. Evet. Şapkamızın son hali. Şimdi çevirelim. İsterseniz burayı bu şekilde katlayarak kullanabilirsiniz. Bakayım. Tam kafama göre oldu. Bunu yaparken şey düşündüm. Aslında bir tane şapkayı da sadece şundan yapıp burayı daraltabiliriz. Çok şık duruyor. Bunu yazlık halini yapalım. Bone olarak. Evet, sizler şapkamızı nasıl buldunuz? Şu şekilde yaparsanız bir saatte falan biter. Ama şu örgüden yaparsanız birkaç saatten fazla sürecektir. 3-4 saat sürecektir. Şapkayı bu şekilde katlayarak da kullanabilirsiniz.
Ya da bu şekilde açıkta kullanabilirsiniz. Burası bu şekilde. Bakın ne kadar belli olduğuna. Buradaki ölçüyü dediğim gibi kendi kafama göre ölçüyü aldım. Büyük olmasın ya da küçük olmasın, tam olsun diye. Şu kısım ikili trabzan. Yine detaylı bir video isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Evet, şapkası. Bu da fuları. Şapka, fular, eldivenleri bakalım. Evet. Eldivenlerimiz de burada. Detaylı yapımı için yorumlara yazabilirsiniz ya da canlı yayında, ben zaten bütün örgüleri canlı yayında yapıyorum. Canlı yayın harici yapmıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Oradan da bakıp söyleyebilirsiniz. Şuralara belki şundan biraz geçebilirim. Güzel olabilir. Deneyeceğiz. Şu ipleri temizleyince her şey daha kolay olacak. Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videomuzda. Bizlere istediğiniz videoları konuşamadım yazabilirsiniz. Bu şekilde videoların devamının gelmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.